Sergilemedim. Dolayısıyla net olarak bizi terörle iltisaklı hale getirmesinler.
Eyüp Kahveci Kütahya ve Kütahya'ya verdiği vaatleri, hürmet ve hizmeti yaklaşık bir senedir gerçekleştirmediği gibi hamaset, içi boş, dışı algı dolu ifadelerle Kütahyalıları oyalamaktadır. Eyüp Kahveci bugüne dek hiçbir siyasetin ve hiçbir belediye başkanının yapmadığı bir işe imza atmış, Kütahya tarihinde görülmemiş bir şekilde PKK terör örgütü üyeliğinden tutuklanan kişiyi savunmuş, korumuş, Kütahya ve Kütahyalı hemşerilerimize utanç veren temsiliyet sergilemiş, Kütahya'nın belediye başkanı PKK terör örgütü üyeliğinden tutuklanan kişiye savunuyor dedirtmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi ile evet biz davet üzerine gittik ancak oradaki DEM Parti'nin de bulunmuş olmasından ben de rahatsızım. Bunu her ortamda da söylüyorum. Çünkü ben onlarla aynı kefede bulunamam. Bunun böyle bilinmesini, bu şekilde de açıklanmasını net olarak her ortamda söylediğim gibi bir kere daha söylüyorum. Biz burada belediyenin sınırları içerisine girdikten sonra, kamusal alana girdikten sonra hiçbir şekilde bir siyaset yapmadım yerelde. Buranın hizmete ihtiyacı var dedim.